Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bugün gerçekten sizlere tasarlamış olduğumuz güzel bir indikatörden bahsedeceğim. Lütfen videoyu sonuna kadar izlemeye gayret edin. Şimdi şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Dün bahsetmiş olduğumuz ters fincan kul formasyonu tam çalışıyor. Aşağı yönlü hareketler gelebiliyor derken 40.600 seviyesinden 40.400 seviyesinden arkadaşlar desteğini buldu Bitcoin ve yukarı yönlü 43.000 dolar seviyelerine kadar yükseldi. Aynı zamanda bir yükselen flama formasyonu olduğunu da söylemiştim arkadaşlar. Dolayısıyla düşen minör trendi kırdı. Şu an yukarı yönlü hareketler veya retest yapıp aşağı yönlü hareketler, yani tamamen şu an belirsiz. Yani işlem açmak için çok erken, çok yanlış bir zaman. Çünkü neden arkadaşlar? Buradan tekrar aşağı inebiliriz. Destek bölgesine 40.400 40.600 seviyelerine kadar düşebiliriz arkadaşlar. Veya bir retestle birlikte yukarı yönlü hareketlere devam edebiliriz. Ama şunu öncelikle söylemek istiyorum. Haftalık time frame'e baktığımız zaman haftalık time frame'de biliyorsunuz 46.000 47.000 dolar seviyesinde çok ciddi bir direnç bölgesi var. Bir order block var burada arkadaşlar. Dolayısıyla burayı hani çok kısa bir zamanda açıkçası kırıp yukarı yönlü hareketlerimize devam edeceğimizi ben düşünmüyorum. Tabii ki Twitter'da birçok yerde farklı senaryolar var. Gördüğünüz gibi diyorlar fincanı oluştu, daha sonra kulübü de oluşacak ve daha sonra hareketler yukarı gelecek diyenler de var. Tabii ki bir senaryo, öngörü takip etmekte fayda var. O yüzden arkadaşlar 4 saatlik time frame'e baktığımız zaman, şu an ben 4 saatlik time frame'den bahsediyor olursam arkadaşlar, bir beklememiz lazım. Yani eğer destek bölgesinden 40.500 seviyesinden arkadaşlar işlem açmış olsaydık, bir long pozisyona riske girmiş olsaydık, yukarı yönlü hareketlerdeki 43.000 dolar seviyelerine kadar olan hareketlerde arkadaşlar güzel kar realizasyonu yapabilirdik. Yükselen bir trendimiz var şu an arkadaşlar. Yükselen trendle birlikte aslında şöyle bir şey söylemek istiyorum. Tabii ki dün bahsetmiş olduğum likidasyon seviyeleri var, havuzları var. Oralarında açıkçası ileriki süreçlerde ben patlatılacağını hala düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte yani açıkçası bir fake out hareket yapabilirler arkadaşlar. Bizi terste bırakabilirler. O yüzden takip etmekte kesinlikle fayda var. Yani Bitcoin'in şu an almış olduğu destek evet güzel, yani hızlı bir şekilde 3000-2500 dolar seviyesinde bir yükseliş geldi ve tekrar aşağı yönlü hareketler de gelebilir arkadaşlar. Takip etmekte kesinlikle fayda var. Şimdi bugün sizlere güzel bir indikatörden bahsedeceğim arkadaşlar. Tasarlamış olduğumuz güzel bir indikatör arkadaşlar. İndikatörün hemen şöyle göstereyim. İndikatörün ismi EMA Wave Signal arkadaşlar. Gerçekten güzel bir indikatör. Birçok EMA'yı kendi içerisinde barındırıyor. Aynı zamanda 20-50 EMA kesişimlerinde de güzel sinyaller veriyor ve tasarlamış olduğumuz buy sell sinyalleri de gerçekten iyi çalışıyor. Hemen şöyle indikatörü bir açalım arkadaşlar.
İndikatörü açtıktan sonra tabii ki biliyorsunuz indikatör TradingView'de ekli değil. Benimle iletişim şekilde, yani mail yoluyla iletişim kurduğunuz zaman indikatörü sizlere gönderiyorum arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi indikatör 50, 20, 50, 100 ve 200 EMA'larla gerçekten oluşumu çok güzel bir şekilde canlandırılmış. Renklendirmeler çok güzel yapıldı arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde buy sinyali ve sell sinyalleriyle birlikte indikatör tamamen 10 numara çalışan trend bazlı güzel bir indikatör. Şimdi şunu söylemek istiyorum sizlere. İndikatörün içerisinde tabii ki bazı özel ayarlar var. O ayarları takip ederseniz, o ayarlara göre işlemler açarsanız tabii ki indikatörün güzel bölgelerdeki sell ve buy sinyalini yakalayabilirsiniz. Aynı zamanda şöyle baktığımız zaman mesela burada bir buy sinyali aynı zamanda 20-50 EMA'yı kestiği zaman arkadaşlar ekstradan bir sinyal daha ekledik. Yeşil üçgen sinyali ekledik arkadaşlar. Yani 20-50 EMA'yı kestiği zaman arkadaşlar, üstel hareketli ortalamayı kestiği zaman yukarı yönlü hareketlerin gördüğünüz gibi çok derin bir şekilde, aslında sert bir şekilde yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini sizler de görebiliyorsunuz. Yani açıkçası şunu söylemek istiyorum. Yani grafik 50 ve 100 EMA'dan ne kadar uzaklaşırsa açıkçası yani trendin gücünün o kadar da güçlü olduğunu söyleyebilirim. Yani tabii ki gördüğünüz gibi ne kadar da yaklaşırsa aslında trendin dönüşümüne ne kadar yakın olduğunu da söyleyebilirim. 200 EMA'ya hala bir temas gerçekleşmedi gördüğünüz gibi. 200 EMA'ya çok az şurada bir temas gerçekleşebilirdi ama 200 EMA'nın altına da henüz hala düşmedik arkadaşlar. 100 EMA'dan 50 EMA'dan destekler alındı ve yukarı yönlü hareketler tekrar devam edildi. Şimdi şunu söylemek istiyorum arkadaşlar sizlere hemen hızlı bir şekilde. Ayarlara girdiğiniz zaman ayarlarda tabii ki birçok takipçimin de benimle paylaşmış olduğu hocam şunu da eklerseniz süper olur dediği çok güzel programlar ekledik arkadaşlar. Mesela Show Range Filter indikatörünü ekledik arkadaşlar. Show Range Filter Bands indikatörünü ekledik. Hemen şöyle bir açalım. Gördüğünüz gibi indikatöre ekstra olarak arkadaşlar Range Filter indikatörünü ekledik ve güzel bir şekilde aşağı yönlü kırılımları ve yukarı yönlü kırılımları destek ve direnç olarak da görebiliyorsunuz. Daha sonra Show Range Filter Bands indikatörünü ekledik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynı şekilde band şeklinde de görebiliyorsunuz. Bunu zaten ekstra olarak kullanan kişiler var. Ranger Filter Bands olarak da geçiyor arkadaşlar. Gerçekten güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Hemen tekrar ayarlar bölümüne gelelim arkadaşlar. İndirelim. Burada dediğim gibi arkadaşlar birçok ayar var ve özellikle şunu söylemek istiyorum. Biz 4 saatlik time frame'de hassasiyeti 10 yaptık arkadaşlar. En iyi sinyal veren pozisyonun bu olduğunu gördük açıkçası. Tabii ki sizler araştırmalarınızın neticesinde veya bu kodların üzerine ekstra bir şeyler eklediğiniz zaman arkadaşlar daha iyi hassasiyetler sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Onu da öncelikle söylemek istiyorum. Tabii ki stil bölümünde de çok fazla gördüğünüz gibi bölgeler var. Buy level, sell level, ondan sonra arkadaşlar EMA 20'yi kapatabilirsiniz mesela. Ondan sonra EMA 50'yi kapatabilirsiniz. EMA 100'ü kapatabilirsiniz. Birçok ayarlar var. Ve işte önemli olan noktada bu EMA 20 50'yi kestiği zaman sinyal ver veya EMA 20 50'yi aşağı doğru kestiği zaman sinyal var adı altında ekstra bir golden cross tarzında arkadaşlar bir indikatör daha ekledik. Yani ekstra bakmanıza da gerek yok. Yani birçok indikatör aynı indikatör içine entegre ettik arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz TradingView artık iki indikatörle sınırlı hale getirdi. O yüzden arkadaşlar çok fazla bu işin keyfi kalmadı. Yani ya premium üyelik alacaksınız, 8 tane indikatör aynı anda kullanacaksınız veya arkadaşlar dediğim gibi bu tarz indikatörlerle işinizi göreceksiniz. Hemen mesela başka bir coin'e bakalım. Cardano'ya bakalım arkadaşlar. Neler olmuş, neler bitmiş. İndikatör gerçekten çok güzel bölgelerden en azından bizlere bir nevi trend bazlı sinyaller veriyor. Mesela gördüğünüz gibi Cardano'da da 25 cent seviyesinde. Aynı zamanda şunu da görebiliyorum arkadaşlar. Ya bu tabii ki bir kombin oluyor. 20-50'yi kestiği zaman arkadaşlar, yani 20 ama 50 üst hareketli ortalamayı kestiği zaman bir gördüğünüz gibi yeşil işaretli üçgen işareti çıkıyor. Yani bir yukarı yönlü hareketleri temsil eden bir işaret çıkıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunun da üzerine bir buy sinyali geldiği zaman gerçekten çok verimli bir sinyal oluyor. Ve yukarı yönlü hareketlerin aslında ne kadar da ciddi ve güzel bir şekilde ilerlediğini görebiliyorsunuz. Evet, bakın burada tam tersi oluyor arkadaşlar. Aşağı yönlü hareketler geliyor ama tekrar 20-50 yukarı yönlü kestiği zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi tekrar bir yeşille buy sinyali tarzında bir sinyal geliyor ve yukarı yönlü hareketler gördüğünüz gibi devam ediyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Grafik, yani mumlar arkadaşlar 20'den ve 50'den ne kadar uzaklaşırsa aslında trend o kadar güçlü oluyor. Ne kadar da oraya yaklaşıyorsa, yani 20 ile 50'nin arasında ne kadar da yaklaşıyorsa arkadaşlar o kadar da trend dönüşlerine dikkat etmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada bir sell sinyalimiz var. Tekrar bir buy sinyalimiz gelmiş. Tekrar bir sell sinyalimiz. Tabii ki bu sinyallerin hassasiyetini sizler ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da öncelikle söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi EMA 100'den bir destek almış şu an adada Cardano'da. EMA 100'den destek alarak yukarı yönlü hareketlerin devamını sağlayabilmiş. Hemen şöyle geçmişe bir bakalım. Aynen bakın burada da aşağı yönlü bir kesişim gelmiş arkadaşlar. Bakın şöyle biraz grafiği tabii büyütelim. Tabii biz çok trend bazlı yukarı yönlü hareketler devam ettiğimiz için eski grafikteki eski hareketlerin derinliğini aslında görmüyoruz. Aynen bakın burada bir sell sinyaliyle birlikte yani 0.25'ten arkadaşlar ortalama 0.24'e kadar aşağı yönlü hareketler devam etmiş. Zaten ikili tepe formasyonu varmış. Net bir şekilde boyun çizgisi kırılmış. Hacimli bir mumla aşağı yönlü hareketler devam etmiş. Gördüğünüz gibi buy sinyali ve yukarı yönlü tekrar bir 20-50 yukarı yönlü kesmesiyle birlikte hareketler devam etmiş arkadaşlar. Hemen şöyle başka bir pariteye bakalım hızlı bir şekilde. Şöyle en fazla ne var? TRB var. TRB'ye bakalım arkadaşlar. TRB'de biliyorsunuz uzun zamandır takip ettik. Hemen şöyle aynen bakın TRB karşıdan şöyle baktığımız zaman evet Hemen şöyle çok ciddi bir şekilde arkadaşlar. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Trend yukarı yönlü devam ettiği sürece arkadaşlar sıkıntı yok. Yani burada bir buy sinyali aldığımız zaman tabii ki 10 dolar seviyesinden işleme girip yukarı yönlü hareketlerde mesela 44 dolar seviyesinde hala işlemden çıkmayıp daha da arkadaşlar 100 kusur dolarları bekleyen gerçekten çok az insan vardır. Çok ender insanlar vardır. Büyük ihtimal 44 dolar seviyesine veya 50 dolar seviyesinden birçok kişi çıkmıştır. Malı elinde tutan değerlendirmiştir. Yukarı yönlü taşımıştır arkadaşlar. Ama sizlere şunu söylemek istiyorum. Bunu her zaman da söylüyorum. Eğer yukarı yönlü trendler devam ediyorsa arkadaşlar, bakın yukarı yönlü trendler devam ediyorsa burası gerçekten çok önemli. Lütfen bu konuya dikkat edin. Eğer bir buy sinyali geliyorsa o buy sinyali evet çok değerli bir sinyaldir arkadaşlar. Yukarı yönlü devam ediyor gördüğünüz gibi. Aynı zamanda şunu görebiliyoruz. Evet, yukarı yönlü devam ediyorsa sıralama hemen toparlanmış oluyor. 20, 50, 100, 200. Aynen bu şekilde bir sıralamayla yukarı yönlü hareket devam ediyorsa bilin ki trend yukarı yönlü hala devam ediyor demektir arkadaşlar. Hemen günlük time frame'e girelim. Günlük time frame'de şöyle bir bakalım. Şimdi size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Günlük time frame'de baktığımız zaman arkadaşlar hemen bir geri sarma çubuğunu alalım. Mesela aynen anlatmak istediğim aslında olay şu. Bakın şöyle bir şey. 20, 50, evet 20, 50, 100 ve 200 eması arkadaşlar gördüğünüz gibi gitgide artık yani kendini açmaya başlamış. Yani bu ne demektir? Yukarı yönlü hareketler gelme olasılığı yüksektir. Şimdi tabii ki bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Önemli olan bir nokta var. Yukarı yönlü hareketler devam ederken aynı zamanda buradaki EMA'lar yani üstel hareketli ortalama bir mıknatıs niteliğini görür arkadaşlar. Sürekli grafiği kendine doğru çekmek ister. Dolayısıyla yani grafik mesela şu denli kırılımla birlikte yukarı yönlü hacimli bir mumla ilk önce bir düzeltmeyi beklememiz gerekir işleme girmek için arkadaşlar. Hemen şöyle oynatalım. Bakın gördüğünüz gibi bir düzeltme yaptı. Yani buradaki arkadaşlar aslında 20 EMA yani üstel hareketli ortalama kendine doğru çekmeye başladı. Yani grafik aslında üstel hareketli ortalamayla entegreli bir şekilde devam ediyor. Şimdi tabii ki biz burada bir sell sinyali gördük. Evet, çok güzel. Aşağı yönlü hareketlerin gelebileceğini evet gördük. Okey. Tabii ki bu aynı zamanda 1 saatlik time frame'de ve 45 dakikalık time frame'lerde de çok değerli bir düşüş demek arkadaşlar. Onu da özellikle söylemek istiyorum. Özellikle scalping yapanlar için konuşuyorum. Ama day trade yapanlar, swing trade yapanlar için arkadaşlar şimdi şöyle bakacağız aslında duruma. Yani yukarı yönlü bir buy sinyali gelirse zaten trend yukarı yönlü devam ediyor. Eğer yukarı yönlü bir buy sinyali gelirse arkadaşlar o zaman ben bu trendin devam edeceğine inanıyorum demek oluyor. Hemen şöyle devam edelim. Evet, şu an hala bakın gördüğünüz gibi 20'de geziniyor. 20'de geziniyor ve buy sinyali geldi arkadaşlar. İşte bu buy sinyali aslında artık grafiğin yukarı yönlü gideceğinin bir nevi işareti. Çünkü neden? Çünkü trend hala yukarı yönlü devam ediyor. Hızlı bir şekilde oynatalım. Aynen bakın gördüğünüz gibi yukarı yönlü hareketler devam ediyor. İşte ben sizlere hep bunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu konu üzerinde hala maalesef uygunluğunu sağlayamayan takipçilerimiz var.
Trend ne tarafa doğru devam ediyorsa ve o tarafa doğru bir buy sinyali geliyorsa veya aşağı yönlü devam ediyorsa ve sell sinyali geliyorsa arkadaşlar o sinyal çok değerli bir sinyaldir. Tabii yukarı yönlü hareketlerde gördüğünüz gibi grafikten ne kadar uzaklaşırsak, pardon EMA'dan ne kadar uzaklaşırsak EMA'ya doğru bir mıknatıs niteliğinde bir çekim olduğu için arkadaşlar 20'ye 50'ye temas etmesi beklenilebilir. Hemen şöyle bakalım, tekrardan oynatalım. Evet, hareketler devam ediyor. Bakın gördüğünüz gibi direkt arkadaşlar 20 ve 50'ye bir temas geldi. Yani 20 ile 50 arasında bir mıknatıs niteliğinde çekti grafiği kendini, orada bir desteğini buldu ve biz ne yapacağız arkadaşlar? Yukarı yönlü hareketlerde tabii günlük time frame'de bakıyorum arkadaşlar. Bakın böyle günlük time frame'de bakıyorum ve yukarı yönlü hareketlerin gelmesi için gene tekrar bir buy sinyalini beklemem gerekiyor. Buy sinyali beklediğim zaman arkadaşlar demek ki yukarı yönlü hareketlerin hala devam edeceğini düşünebilirim. Tabii ki biz burada 1 saatlik 45 dakika time frame'lerine baktık. Bakın şu an hareketler geldi. Evet. Bakın gördüğünüz gibi hareketler geldi ve yukarı yönlü hareketlerin devam edebileceğini burada görebiliyoruz. Çünkü neden? Tekrar 20'den destek aldı. Hemen geçmişe bakalım arkadaşlar. Geçmişte neler yaşanmış? Anlattığım senaryoların farklı versiyonları olmuş mu? Günlük time frame'de evet, bakın hemen hemen anlattığım senaryoların, tabii ki bunları büyütmemiz lazım. Aşağı yönlü hareketlerde gördüğünüz gibi aşağı yönlü hareketlerde bir sell sinyaline düşüşler hala devam etmiş. Hemen şöyle mesela başka neye bakabiliriz? CD98'e bakabiliriz. Hemen şöyle. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi buradaki işaretler sizin kafanızı karıştırmasın. Buy sinyali bildiğimiz bir buy sinyali, alım fırsatı verilen bir sinyal. Buradaki yeşil ve kırmızılar da 20 ve 50 EMA üstü hareketli ortalamanın birbirini kestiğini gösteren sinyaller arkadaşlar. Yani burada bir sell sinyali geldiyse ve daha sonra ileriki süreçlerde böyle yani aşağı yönlü 20-50 EMA'yı aşağı yönlü kesişimini karşılaştıysanız o zaman arkadaşlar evet bir dead cross gerçekleştiğinde söyleyebiliriz açıkçası arkadaşlar. Bu da bir onay sinyali olabilir bizim için. Gördüğünüz şu an buy sinyalindeyiz C98'de arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir bölgedeyiz. Günlük time frame'e bakıyoruz. Bakın bir buy sinyali aldık ve 20, 50, 100, 200 EMA'sıyla birlikte gerçekten ileriki süreçlerde arkadaşlar C98'de mesela güzel bir pumplar görebiliriz. Tek mum hamleleriyle yukarı yönlü hareketlerde görebiliriz arkadaşlar. O yüzden takipte kalmamızda fayda var. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İndikatörümüze sahip olmak istiyorsanız bana mail yoluyla dönebilirsiniz. Zaten yapılması gerekenleri de biliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sormak istediğiniz soruları da mail yoluyla veya yorumlar bölümünde iletebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.